Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Gacha Yasemin karakterimi çaldı videolarına tepki vereceğiz. Haydi başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Yorum yok. Bir sonrakine geçelim.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben e, Gacha'daki en iyi YouTuber'ım. Arkadaşlar bugün ben e, hesap çaldım. Ben hırsız değilim arkadaşlar. Ben Gacha Türkiye'yi daha iyi bir yer yapmak istiyorum. Evet arkadaşlar, ben e, Gacha Ilı Kızı'nın kanalını çaldım. Artık kanal benim arkadaşlar. Bu arada Gacha Yasemin benim karakterimi çalmış arkadaşlar. Onu e, reportlayın yani arkadaşlar. Hadi hoşçakalın.
Tövbe estağfirullah, bu benden büyük ama karakter yapmayı bilmiyor. Ama ben biliyorum Allah aşkına. Bu yeni mi yaptı hesabı yoksa yeni mi gachalar büyükleri, hiçbir şey anlamadım. Tamam, çok sinirlendim, bir sonraki. Bunda da bir tövbe çekelim. Bir de bayılsaydın. Neyse, bir sonrakine geçelim. Bir, cidden kıyafetlerin güzel, mük. Ama bu içeriği yapman biraz kötü. Çünkü bu içeriği yapman Yasemin adındaki kişileri üzüyor, kalbi kırıyor ve ağlatıyor diyebiliriz. Bu yüzden bu içeriği yapmayı önermiyorum. Bir sonrakine geçelim.
Ay kıyamam canım benim. Çok üzülmüş. Arkadaşlar o kırmızı boyanın arkasında fake WhatsApp yazıyordu. Herkes gördü zaten. Ben de gördüm. Bu yaptığına bence pişman olmalı. Söyleyeyim. Neyse bir sonrakine geçelim biz. Tövbe estağfirullah. Bu ne? Bir sonrakine geçelim yine. Bir şey sorabilir miyim? Siz niye öyle dağınık saçlarla geziyorsunuz? Yasemin gezmiyor. Neyse biz yine bir sonrakine geçelim. Bu videoya da yorum yok. Neyse videom bu kadar. Damla çikolatalı kokiler. Bay bay.